Sen gene haklı çıktın biliyor musun? Hangi konuda? Adam evli galiba. Başka saatte arıyorum, açmıyor. Aşkım, sosyal medyadan olmaz artık. Anla bunu yani. Ya Orada da olmaz, dükkanda da olmaz. Nereden yapacağız? E Öyle bu işler. Ne yapalım? Oradan da olmayacak, buradan da olmayacak. şey olmuyor. Adam mı kaldı? Daha çok kuru gıda alın dedin çocuklara. Ne bileyim, çerezdir, şudur budur. Ramazan dolayısıyla da hepinize birer paket yaptırdım. Sağ ol abilerin kralı. Keşke bütün patronlar senin gibi olsa. Oruç tutmayanlar da alabiliyor öyle değil mi? Evet. Ama iftardan önce yiyemiyor. Nasıl yani? Şaka yaptım. Biliyorsunuz bazen yaparım. <laughs> bence çok güzel şakaydı. Yani anında yakalasaydık gülerdik bence Kamuran abi. <laughs> Abi, hoş geldin. hoş geldin. Ne güzel geç kaldınız kızlar, Aferin. Affedersin patron. Neyse, ne diyordum? Ha, diyeceğim çok acayip giden bir olay var şu dünyada. Az günah işleyen insanlar daha çok dua ediyorlar. Dikkat ettiniz mi? Sen Mehmet, sen dikkat ettin mi? Yok abi, ben dikkat etmedim. Bu mübarek ayı iyi değerlendirin. Çok dua edin. Şimdi zarflarınızı ve paketlerinizi alın. Bayramda görüşürüz. Görüşürüz. Sağ ol Sen patronların kralısın bu alemin. Kralı. Hepinize Aynen. iyi Ramazanlar. Sağ Nerede? Bilmiyorum. Sağ ol abi. O, Çay, e, ya, aldım ya. aldım. Özleyeceğim mi beni Seko? <laughs> Geçiştirme mi? alacaksın. Vallahi ha. ne ha. koyduysa ha. içi dolu vallahi. Hani ya dur benimki nerede Seko? Gel gel. Hepinizin kağı var mı ya? Ben külçe gibi. Bir şey diyeceğim. paralar da var ya. Gördün mü ne biçim vermiş ha? Sakin ol. Sakin ol. Bir şey. Patron şey yapmış ya. Allah'ın cezası. Bir şeyler söyle. Yani, sinirli bozacak. Dur bir kız. Dur bir. Ne var Şahin? Ne istiyorsun? Biraz konuşabilir miyiz yenge? Bana yenge deme. Zahir abim aradı. Çocuğu alın diyor. Ya biz eğer Alişan'ı alabilirsek? Hani Şahin, okulu falan... Şimdi o çirkin kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Çocuğumu benden kimse alamaz bundan sonra. O Kavine de git söyle hesap zamanı geldi. Ya Ramazan'da olmuyor ama. Bak ayrıca abim dedi ki eğer sen barışırsan o da hemen... Ne barışması lan ne barışması lan beni hastanelik eden adamla ne barışması? Ya. Bağırmana lüzum yok yenge ne tamam. Ne Bana yenge deme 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 lan ben sana. Tamam ya bağırma anladık. Peki ben aynen böyle ileteceğim. Daha da söylerdim bir sürü şey iletti ama sakin tamam. ol. Tamam, sakin ol. Serkan Benim ayağım titredi. otur. Gel, otur. Otur. Gel. Otur. Gel. otur. Dur tamam. Gel. Tamam, şimdi mı? yavaş. Tamam. Hasta ya.